Burada sevgili e, Ali Naci diyor ki işte istatistik şu bu. Abicim adamı mesela Rafa Silva, Sanchez'in Rafa Silva'ya yaptığı faul hani net sarı kart da kırmızıya da dönebilir.
Kırmızı mı?
Ceza sahasının önünde. Bak biraz daha yukarıda olsa ya sevgili Ali Naci bir müsaade bak sizin bulmuş olduğunuz ilk golde Semih'in Icardi'ye yaptığı Allah rızası için elinizi vicdanınıza koyun.
Ceza sahasının dışında yayın tam önünde oluyor. Ya.
Semih'in Icardi'ye böyle üf yapmasıyla, Icardi'nin kendini yere atmasıyla kazandığınız duran top ve attığınız gol var. Okey. Bir de Sanchez'in Rafa Silva'ya tamam kırmızı kart değil, net sarı kart mı? Okey miyiz?
Evet.
Net sarı kartlık faulünde faul vermedi. Faul, faul.
Peki
Şimdi sen kalenin önünde sen o faulü vermezsen tabii ki Beşiktaş pozisyona giremez.
Em Emirhan Osimhen pozisyonuna ne diyorsun?
Sevgili Ali Naci, Emirhan'ın pozisyonuna ben bir şey demiyorum. Trio diyor ki Emirhan'ın sarı kart gördüğü Osimhen, Emirhan pozisyonunun Barış Alper Immobile'den birinci farkı kaleye mesafesi. Burada mesafe çok daha uzak. İkincisi de topun yerden sekiyor olması.
Topun yönü.
İki pozisyon asla birbirinin aynısı değil. Bunu Bülent Uslu söylemiyor. Tamam mı? Şimdi gelelim şeye. Sen ilk yarıda Sanchez, Dandun, vur, kır, parçala. Beşiktaş'ı kalene yaklaştırma. Sevgili Ali Naci de alsın eline şeyi, istatistikleri. Şu kadar şutu var, bu
Biraz
E
kadar şeyi var, bu
müsaade
ne yazık ki öyle.
kadar kurtarmış.
müsaade et ben bir
Beşiktaş adına ne yazık ki öyle.
Yapma baba ya, yapma, birbirimizi kandırmayalım burada ya.
Doğan Bey bir söz alabilir
Ya ne